Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, yumuşacık, sünger gibi harika bir mayalı poğaça yapacağız. Bu poğaça tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Poğaçamızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına iki silme yemek kaşığı toz pakmaya ve iki yemek kaşığı şekeri alıyorum. Üzerine ocakta biraz ısıtmış olduğum iki su bardağı ılık sütü ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatarak bu şekilde ön mayalanma işleminin gerçekleşmesi için beş altı dakika bekletiyorum ve beş altı dakikanın sonunda açıyorum. Gördüğünüz gibi mayamız aktif hale gelmiş ve kabarmaya başlamış. Şimdi içerisine sarısını üzeri için ayırmış olduğum bir tane yumurta akı, bir su bardağı sıvı yağ ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve malzemeleri yine bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve daha sonra çırpma telini bırakarak un kabımı yanıma alıyorum. Şimdi azar azar un ilave ederek hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da benim yaptığım gibi azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda altı buçuk su bardağı un kullanarak hamuru yoğurma kabında yoğurdum. Daha sonra tezgaha alarak bir iki dakika iyice özleşene kadar tekrar yoğuruyorum ve tekrar yoğurma kabına alıyorum. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan oldukça yumuşak bir kıvamı var. Şimdi üzerine temiz ve kuru bir bez kapatıyorum ve hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Evet, yaklaşık kırk dakikanın sonunda hamuru açıyorum ve harika bir şekilde kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi narince bir kez yoğurarak havasını alıyorum. Daha sonra mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum ve hamur bitene kadar hepsini aynı şekilde beze haline getirerek hazırlıyorum. Ve daha sonra bezelerden bir tanesini aynen videoda gördüğünüz gibi elimle biraz genişlettikten sonra küçük bir merdane ile küçük bir tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Ve daha sonra aynen izlediğiniz gibi dört kenarından ortaya doğru katlıyorum ve daha sonra ters çeviriyorum. Sizler dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben bugün poğaçalarımı peynirli yaptım. Peynir ve maydanozu karıştırdım ve hamuru ters çevirdikten sonra tam ortasına koyuyorum. Ve şimdi aynen izlediğiniz gibi dört köşesini ortada birleştirerek kenarlarını güzelce sıkıştırarak kapatıyorum. Ve ilk poğaçamız hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve ben şimdi poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Ve poğaçaların hepsini tamamlayarak tepsiye dizdikten sonra üzerine kuru bir bez kapatarak bu şekilde yaklaşık yirmi dakika bekletiyorum ve yirmi dakikanın sonunda üzerini açıyorum ve poğaçalarımız biraz daha kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Bu arada fırınımı da alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken poğaçaların üzerine biraz susam ve biraz da çörek otu serpiyorum ve daha sonra poğaçaları önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, poğaçalar pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi güzelce kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Poğaçaları fırından aldıktan sonra hemen üzerine kuru bir bez kapatıyorum ve bu şekilde on dakika bekletiyorum ve daha sonra poğaçalarımız servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ve dokusu ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu gerçekten. O yüzden bu tarifle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.